Aa, sesi duydun mu? Ah, sesim çıkmıyor ki. Bekle. Evet. Korona oldum. Bekliyordum zaten bugünü. Yani herkesin beklediği gibi ben de ne zaman olacağım diye bekliyordum. Neler oldu, nasıl anladım, ne hissettim, nasıl öğrendim bunları anlatacağım. Şu an iyiyim. Bu benim hastalığımın kaçıncı günü? 4. günümüş. Çünkü ilk 3 gün bende yok. <laughs> Yani ben ilk 3 günü hatırlamıyorum. İlk önce 10 Eylül. 10 Eylül sabahı uyandım ve dedim ki ben koronayım. <laughs> Çünkü inanılmaz bir ağrı, inanılmaz bir batma. Sırt üstü yatıyorum, sırtım batıyor, sırtım ağrıyor. Sağa dönüyorum, sağ tarafım ağrıyor, batıyor. Sola dönüyorum, orası ağrıyor, batıyor. Hiçbir şekilde oturamıyorum, popom batıyor. Ondan sonra ayağa kalkıyorum, bütün omurgam batıyor. Hiçbir şey yapamıyordum. Ondan sonra ateşim çıkmaya başladı. Ve dedim yani tamam kesin artık hani bu dümdüz koronayım yani. Tabii bunu anlayınca ben direkt maskemi taktım. Ailemden biraz uzak olmak için odama geldim. Sonrasında dedim ki akşam hastaneye gidelim. Tabii bu sırada durumum biraz daha kötüleşti. Öksürmeye başladım. Gözlerim akmaya başladı. Ağlıyordum böyle, ateşim çıkıyordu, iniyordu işte. Ve doktora gideceğim diye hiç ilaç almadım. Yani parol almadım. Sonra dedik akşam hastaneye gidelim. Şehir hastanesine gittik. Orada tabii işte çift maske taktık, işte eldivenlerimizi taktık. Biz pozitifsek başkasına bulaştırmayalım. Başkası pozitifse işte bize gelmesin. Ondan sonra hastaneye gittim. Hastanede bir sıra var. Ama gece yani çok çok sıra vardı. Tabii ben bekledikçe oturamıyorum, bankta yatamıyorum. Hani hiçbir şey yapamıyorum. Ateşim yükselmeye başladı ve öksürük krizleri olmaya başladı böyle. Hani dayanamıyorum çünkü her yerim batıyor. Sonra beni öne aldılar. Çünkü duramıyordum ben. Beni direkt önden geçirdiler yani. Sırayı önemsemediler. Oradaki hastalar da öyle tabii. Ben öksürüyorum, herkes kaçışıyor. Sanki onlar korona testi yaptırmaya gelmemiş. Ben de bunu anlamıyorum. Korona testi yaptırmaya gelmişsin. Hani belli bir şeyler, semptom var yani. Öksüren birinden kaçıyorsun. Hani neyse tabii haklılar. Ben olsam ben de kaçardım. Kaçmazdım. <coughs> İşte muayene ettiler şikayetlerinizle, semptomlarla. EKG çektiler. Röntgen çektiler. Sonra meşhur teste sıra geldi. O güzelim çubuklarla yapılan. Tabii ben bu sırada ateşim var ve çok kötüyüm. Ağlamaya başladım. Yani ne yapacağız yani? Hani görüyoruz şeyde, Instagram'da Çin işkencesi daha şey, harbi Çin işkencesi. Ondan sonra böyle çok büyük bir yer. Sadece bir kişi var. O da böyle astronot gibi giyinmiş. Bir kabinin arkasına geçmiş. 2 tane delik var böyle kabinde. Anlattı bana. Baktı ben ağlıyorum. Tam sakinleş falan. Boğazımdan aldı ilk önce. Ondan sonra da Buruna geldi sıra. Tabii ben başıma ne geleceği bildiğim için ağlamaya başladım. Hem ateşim var hem de bütün hücrelerimi hissediyorum yani. Gerçekten çok kötüydüm. Ve 3 günde bu kadar nasıl kendime geldim onu da bilmiyorum yani. Dünle bugün arasında bile çok çok büyük fark var. Neyse ben ağlıyorum. Kadın dedi ki tamam dedi, biraz dedi sakinleşti. Ben biraz yoruldum. Çok anlattım, çok konuştum. Vallahi yoruldum, bekle. Tabii iyiyim diye böyle hemen şey yaparsan. Evet. Nerede kalmıştım? Ha, kadın dedi ki işte tamam sakinleş dedi, işte otur falan. Sen hazır mısın? Hazırım. Böyle abartılacak gibi bir şey değil. Tabii ki de burnunuza biri bir şey sokarsa kötü hissedersiniz. Ya bu çok mantıklı yani, anladın mı? Hiçbir şey hissetmemek çok anormal yani hani. Burnunuza bir şey sokarsa kötü hissedersiniz. Soktu, sonra çıkarttı. Ben hala ağlıyorum. Çok rahatsız edici, kabul. İşte devam ettim ağlamaya, böyle kanıyormuş gibi yani, çekince de böyle kan sanki çıkıyormuş gibi bir his var ama rahatsız edici yani. Tabii bitti. Ben ama hala ağlıyorum. Yani sanki <laughs> hala burnumdayım. Ağlıyorum yani. Yoktan yere ağlıyorum. Test yaptırdık ve eve geldik. Tabii kendi arabamızda. Annemler işte hastaneden geldiğimiz bütün kıyafetlerimizi kirli attık. Herkes duşa girdi benim dışında. Benim çünkü halim yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Parol aldım. Çünkü hani artık doktora gittim. Hani her şey okey. Parol aldıktan sonra o kadar iyi hissettim ki çünkü sırtıma yatıyorum, batıyor, sağıma yatıyorum, olmuyor, uyanıyorum, işte oturamıyorum. Bir de aynı zamanda ateş çıkıyor, öksürük ve çok kötü bir baş ağrısı var. Ve yani baş ağrım ve sırt ağrım geçmiyordu ama almazsam hayatta kalamıyorum yani hani. Yatamıyorum, gözlerim akıyor, ateşim çıkıyor ve ya kesinlikle hiçbir şey yapamıyorum. Öksürük tutuyor böyle. Ya mümkün değil. Yani ilaçsız mümkün değil yani geçirmek. Ondan sonra ertesi gün oldu. Bir mesaj Sağlık Bakanlığı'ndan. Korona testiniz pozitif çıkmıştı. Ben zaten biliyordum yani. Hiç şaşırmadım. Su içtiğim zaman boğazım yanıyor. Ne anlatıyordum? Sağlık Bakanlığı'ndan test sonucum pozitif geldi. Tabii ben bunu bildiğimde zaten hani maske takıp ailemden uzak odadaydım ama şimdi tek başına da atlatmam mümkün değil yani. Mutlaka geliyorlar hani anne yani hani geliyor ateşine bakıyor işte gidiyor falan. O yüzden sürekli maske takmam gerekiyor. İşte ateşin çıkıyor, düşürüyor, öksürüyorsun, bir şey yapamıyorsun. İşte geliyorlar bir şekilde. Onlar da test yaptırdı fakat çok şükür onlarınki negatif çıktı. Sonra süreç başlıyor. İşte prosedürler var. Kesinlikle seni arıyorlar. İşte diyorlar işte evde kaç kişi yaşıyorsunuz, semptom gösteren başkası var mı? Ona göre test yapıyorlar. Tabii siz bu süreçte pozitif çıktıktan sonra hiçbir şekilde evden çıkamıyorsunuz. Yani çıkmayın diyorlar ve eve gelecekler. Eğer ki birisi semptom gösteriyorsa hastaneye gidip test yaptırmıyor. Eve geliyorlar. Kapıya o bahsettiğim plastik ya da başka bir malzemede olan şeyi koyup evinizin içine girmeden size test yapıyorlar. Ve kapıdan da kullanacağınız ilacı, şu ilacı atsana bana.
Aynen böyle bir ilaç. Gözüküyor mu bilmiyorum. Yani işte adam olana fazla. Bu kadar geliyor. Yani hani kabı yok, prospektüsü yok, hiçbir şey yok. Direkt bu geliyor yani. Ondan sonra sabah bir, akşam bir alıyorsun. Ya tabii bunun bilmiyorum. Ya bunun tabii korona iyileştirdiği söyleniyor ama o ağrılara hiçbir şey yok bunun. Hani ağrıyı geçirsin falan hiçbir şey yok tabii. Ya Parol sizin canınız, ciğeriniz oluyor. Çünkü çok ağrı. Ya böyle bir ağrı yok yani. Eğiliyorum. Beynim öne akıyormuş gibi hissediyordum yani. Çok kötü bir şeydi. Çok konuştum da boğazım acıyor. Ağrı kesici alıyorum. Ağrı kesicinin etkisinin geçtiği zaten belli oluyordu. İşte ateşim çıkmaya başlıyor. Sağıma yatamıyorum, soluma yatamıyorum işte. Onu alana kadar böyle geçmesini bekliyorsun sonra tabii işte ağlaya ağlaya. Ondan sonra dedim ki bu hafif geçirmiş hali herhalde. Yani çünkü ben 23 yaşındayım. Hani baktılar hiçbir yerinde bir sıkıntı yok ve ben böyle geçirdim. Kaç gündür yattığımı bilmiyordum yani. Kaç gündür ben odadayım? Bu dördüncü gün. Ben 3 gündür odadaymışım yani. Hani ben daha uzun sanıyorum. Günler <laughs> geçti zannediyorum yani. Sonra ne oldu? Bu günler böyle geçti. Sağlık Bakanlığı her gün arıyor. İşte nasılsınız? Ekstra bir semptom gösteriyor musunuz? Kötüleştiniz mi? Büyük ihtimal kötüleşirseniz gelip sizi buradan hastaneye götürüyorlar. Daha kötüye gitmedi. Bugün dördüncü gün sabah hiç ağrım olmadan uyandım. Baş ağrım dışında ve kulağım daha az duyuyordu böyle. Hani boğuk geliyordu yani. Hani hep grip olunca öyle geçiyordun. Ve bugün koku almadım. Yani bugün kolonya döküyorum, kokluyorum ve yok. Fesleğenlerim var benim, böyle elimi böyle böyle yapıyorum. <laughs> Seviyorum, seviyorum, yapıyorum, yok. Koku yok yani. Ama tat alıyorum yani, çok saçma değil mi? İkisi hani bir çalışıyordu yani, ben anlamadım. Neyse. Ve boğazım çok kötü. Yani boğazım sürekli tuzlu bir şey yemişim, orayı yakmışım gibi. Su içiyorum yanıyor. Sıcak bir şey içiyorum yanıyor. Ne yaparsam yapayım yanıyor. Ya 3 gündür konuşmamamın şeyini buradan attım şu an ve çok yoruldum. Önceki 3 günde hani en ufak bir şey yapsam yoruluyordum. Bu arada bende iştah kaybı olmadı. Yani ben bu kadar hastaydım ama parolü alınca bir kendime geliyordum. Yataktan kalkamasam da çok acıkıyordum yani ve yemek gayet iyi yiyordum. Sizin gibi falan yiyordum yani normal bir şekilde. Bende iştah kaybı olmadı. Bir süre sonra tat kaybının da olacağını söylüyorlar. Çünkü koku almıyorum artık. Başka bir semptom gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum şu anda. Başka var mı benim gösterdiğim bir semptom, unuttuğum bir şey? Yok. İlk 3 gün hiç kalkmadım ben. İlk 3 gün yataktaydım yani. Mümkün değildi kalkmam. Bugün sabah uyandım. Birden iyi oldum yani, anlamıyorum. Sesim değişti. Hala değişik değil mi? Hala normal sesim yok. Aa karnımda bir şey çıkmıştı. Neydi onlar? Döküntü. Heh, karnımda döküntü çıktı. Sen bilmiyor musun? Sana gösterdim ya.
Hiçbir şeyim yok diyorum, öksürüp duruyorum. Bu iyi hala mı? Ben normalde hiç ilaç kullanmıyorum. Yani parol böyle 40 yılda bir dayanamıyorsam falan alıyorum. O yüzden parol bile, insanların dalga geçtiği parol bile ki korona ağrıları mı denir bilmiyorum. Bu hastalıkta hani parol kullanın diyorlar. Majezik falan vermiyorlar. Herhalde hepsinin farklı şey var. Ben ilaçlarla ilgili hiçbir fikre sahip değilim. Çünkü ben hiç ilaç kullanmam yani. Mümkün değil kullanmam. Vitamin bile işte meyveden alırım, şeyden alırım falan. İşte protein ağırlıklı besleniyorum. İşte sağlıksız şeyler yememeye çalışıyorum. Ama işte dediğim gibi parol ya bir tanesi bile bana çok etki gösterdi. Ben en son 2 tane parol aldım. Ve onun üstüne ben hala almadım. <laughs> Hala parol almadım yani ve şu an gayet iyiyim çok şükür. Ailemden kimseye geçmedi çünkü ben direkt maske taktım ve kolonya alıyoruz, ediyoruz. İşte sürekli elimizi yıkıyoruz. Kimse benimle temas etmiyor. <laughs> Kimse benimle temas etmiyor. İşte Sağlık Bakanlığı'ndan sürekli aranıyorsunuz. Onlar bayağı konuşuyor ya. Sağlık Ocağı'ndan aradılar dün sağ olsun aile hekimi. Bayağı konuştuk yani. <laughs> Nasılsın, ne yapıyorsun? Çok tatlı bir insan gerçekten. Tabii şey diyor. Ya en önemli şey diyor, moralinizi yüksek tutun diyor. Ama yani bilmiyorum bu kadar moralini düşürecek bir şey var mı? Acaba gün geçtikçe mi karantina zorlaşıyor? Onu da bilmiyorum yani. Herkes karantinadayken evde olmak kolay ama şimdi herkes dışarıdayken hasta bir şekilde evde olmak da zor herhalde. Ben 3 gündür hiçbir şey hissetmediğim için bilmiyorum. Bugün ilk günüm gibi aslında. Yani kendime geldim geleli. 14'te fazla yani. Bir de devlette pozitif çıktıktan sonrasını sayıyorlar. Ben öncesinde de hastaydım ama. İşte bilmiyorum. Zaten 15. günde dışarı atan yoktur herhalde kendini diye düşünüp de 15. gün kendimi dışarı atarsam çok gülerim. <laughs> Bilmiyorum ya. Ağlayacağım. Ev karantinası değil. Odadayım. Odamdan çıkamıyorum, anladın mı? Kaç metrekare? Yani Allah şükür güzel odam var. <laughs> Can sıkacak şey yok. Bir de inşallah hani ya bu bitmiştir artık büyük ihtimalle inşallah. Yani yataktaydım zaten. Yatak karantinasıydı. Hiç yürüyemiyordum yani. Ama şimdi gayet iyiyim. Bir sıkıntı yok. Öksürüğüm devam ediyor. Sesim değişik. Boğazım çok kötü. Çok yoruldum mesela şu an. Yani oturdum ve sadece konuştum ve büyük ihtimalle yatacağım ve bir daha kalkmayacağım yani. Çünkü çok yoruldum yani. Başka bir şey yok. Başka bir şey var mı mesela? Sen merak ettiğin bir şey var mı? Merak ettiğim bir şey var mı? Mesela ne bileyim koronalı birine pozitif çıkmışım, anladın mı yani? Ya da ne sorulur? Ah! Ben tamam buldum. Bak çıldırıyorum, anlatacağım. Arıyor, aa işte korona olmuşsun işte nasıl? Evet oldum normal bir şekilde hani oldum yani evet iyiyim, sen nasılsın? İyi, nereden kaptın?
Yani nereden bilebilirim nereden kaptığımı? Allah bilir nereden kaptım yani. Hani sanki ben bir yerde sadece maskemi çıkarttım da hani orada, yani nereden bilebilirim yani, maskem takılı. Elimi yıkayan, işte gerektiğinde kolonya sıkan, dezenfektan kullanan biriyim yani. Nereden bilebilirim, nereden kaptım? Yani şu koronalı insanlara şu soruyu sormaktan vazgeçin. Zaten bilse kapmaz değil mi? Hani nereden kapacağını bilse kapmaz büyük ihtimalle. Düğünden falan kapmadım. Düğüne müğüne gitmedim. Yani nereden kaptığımı da bilmiyorum. Sinir oldum da şurada bir şu nefretimi kusayım dedim. Nereden kaptın, nerede? Ya arayan herkes nereden kaptın? Ya nereden bilebilirim, nereden kaptım? Çok saçma değil mi yani? Başka bir şey yok. Korona oldum. Pozitifim. Bu 4. günüm. Böyleyim. İlk 3 gün çok zordu. Kendinize dikkat edin. Maskenizi takın. Ama maske çok önemli. Aynı evde yaşıyoruz. Ve herkes negatif çıktı benim dışımda. Çünkü maske takıyoruz. Herkes maske takıyor. Benimle konuşacaksa herkes en fazla kapıya kadar geliyor. Benim kendi odamda tuvaletim, banyom var. O yüzden sadece yemek fırlatmak için <laughs> geliyorlar. Ama dediğim gibi herkes maske takıyor. İşte yakınlaşmıyor çok. Mesafe var. Onlar dikkat ediyor. Ben dikkat ediyorum. Yani öyle kolay kolay böyle ay oraya elledim kaptım gibi kolay bulaşan bir hastalık değil aslında. Solunum yoluyla çok kolay bulaşan bir hastalık. O yüzden maskenizi taktığınız, çok kalabalık yerlere girmediğiniz, çok kalabalık yerlere giriyorsanız çift maske takmanız sizi koruyacak. Artık tabii çember çok daraldı. O yüzden kendinize dikkat edin. Sevdikleriniz için kendinize dikkat edin en azından. Kendinizi de hasta hissediyorsanız kesinlikle odanızdan çıkmayın. Ailenize bulaştırmayın. Çünkü ben 23 yaşındayım. Ben böyle geçiriyorsam acaba hani yaşlılar, yani annelerimiz, babalarımız, yaşlılar, <laughs> büyükler nasıl geçirecek bilmiyoruz. Bir de bilmediğiniz kronik bir rahatsızlığınız da olabilir. O da bir seçenek. O yüzden dikkat edin. Çok zordu mesela, ben koronayı ay annem babama bulaşmasın diye falan geçirmek istemiyorum diyordum ama ben bile bittim yani şu 3 günde. Ben en son 10 yıl önce benim ateşim çıktı. Ben en son beta gribi oldum. Benim de bu griplerden çektiğim nedir ya? Hep beni buluyor valla. Beta gribi vardı. Onu oldum. Küçüktüm ama o zaman ben. Onun da son şeyinde fark edildi. Domuz gribi vardı bir ara. Onun da testi aynıydı. Bana yine yaptılar onun testini. Ama onda olmamıştı. Ben en son 10 yıl önce hasta olan bir insanım. Ben de bunu kaptım. Yani işte böyle evham yapınca herhalde kapılıyor. Bilmiyorum yani. Kendinize dikkat edin. Ailenize dikkat edin. Maskenizi takın. Ellerinizi yıkayın. Eminim hiçbir şey olmaz. Kalabalık yerlerde durmayın. Hiç gerek yok, arkadaşlarınızla gezmeyin. Arkadaşınızda da olabilir, bilemiyorsunuz yani. Ben mesela bu pozitif çıktığımın geriye baktığımız 14 gün içinde herhangi bir gün kaptı. Hangi gün kaptım bilmiyorum. O arkadaşlarıma ben bulaştırmış olabilirim. Onlar bana bulaştırmış olabilirler. Onlar sadece taşıyıcı olabilir. Hiçbir semptom göstermiyor olabilirler. Doktorun bana dediği şey, herkes farklı atlatıyor dedi. Yani hiçbir şey diyemiyorum Afra dedi. Hani çünkü herkes farklı atlatıyor. Yani herkes de farklı atlatılan bir şeyse yapacak bir şey yok. Korona olmuşsunuz da moralinizi yüksek tutun.
Şimdi ne desem bilemiyorum. Ucunda ölüm yok mu desem. <laughs> Buraları kesin. Var ama yani hani emin de olamıyorum.
Ama şeymiş ya, gençlerde mesela akciğerde çıksa bile birkaç güne geçiyormuş falan. Öyle bir şey vardı değil mi?
Doğru.
Yalan atma. Niye doğru diyorsun?
Ya o hayır. Tomografi. <laughs> Tomografi niye çekmediniz bana dedim. Sen gençsin dedi. Bir kere çıkmış dedi. Çıksa dedi tomografide 2 gün sonra gidebilir o dedi yani. Sürekli tomografi çektirmem gerekiyor. Ben de uğraşamam dedim. Hayır abi kapatmıyorum. Bir şey daha aklıma geldi. Koronayım tamam mı? Söylemeyeceğim kim olduğunu. Diyor ki söyleme. Ya Allah aşkına bu kötü bir hastalığa <laughs> sanki bulaşmış. Tövbe estağfurullah. Saçma sapan bir hastalık bulaşmış da başkasına söylersem ay bunun kızına bu bulaşmış diyecek ya. Ya korona olmuşum zaten dünya bundan muzdarip. Hani niye söylemiyorum yani? Ayıp bir şey mi korona olmak? Yani olmuşum yani yapacak bir şey yok. Korona olan bir pis olduğum anlamına gelmiyor yani <laughs> anladın mı? Korona oldum. Pozitif testim. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Allah'ım siz olmayın korona. Tamam söyleyeceklerim bu kadar şu an. <laughs> Tam rahatladım. Sinirlerim bozulmuştu. Söyleyeceklerim bu kadar. Maskenizi takın. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bol bol vitamin alın. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Sağlıklı kalın. Karantinamın bittiği gün görüşmek üzere.